Ozan, baktığını gördüm işte, niye inkar ediyorsun ki? Resmen bütün yol boyunca göz gözeydiniz.
Ya aşkım, benim gözüm senden başkasını görür mü? Ya birine benzetmişimdir, gözüm dalmıştır.
Dalmayacak Ozan. Benim gözüm dalıyor mu bir erkekle göz göze geldiğimde?
Ya amma büyüttün aşkım ya. Altı üstü bir göz teması.
Altı üstü bir göz teması falan değil işte. Resmen flört ediyordunuz.
Ya ne alakası var aşkım?
Ozan, sen dinliyor musun beni?
Şey, kim? Hayatım, dalmışım.
Ozan, buradayım.
Günaydın centilmenler ve lady'ler.
Günaydın.
Kızlar oturabilir. Centilmenler ayakta kalsın. Bir düşesin karşısında bir centilmen asla oturmamalı. Sizi kızımla tanıştırayım. Lady Yasmin.
Yasemin.
Lady Yasmin. Lady Yasmin artık sizin yeni sınıf arkadaşınız. Bir lady olarak büyütülmüş narin bir kızdır. Uzun yıllar İngiltere'de eğitim